Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız 32'den başlayarak devam edeceğiz. Sevgili öğrencilerim, burada kübik resimden bahsediyor. Metni okursunuz, vakit kaybetmeyelim. Öncülerinden bahsediyor. Bilmemiz gereken burada geometrik, bakın resimdeki şekillerle, üçgenlerle, dairelerle, karelerle burada yapılan resimden bahsediyor. Siz de buna benzer bir resim yapın diyor. Benzerlerini yapabilirsiniz. Yani kullanacağımız şeyler daire olabilir, içi boş çember olabilir. Mesela yan yana yaparsınız. Ortalarından şu şekilde mesela dikdörtgenler geçirirsiniz. Dikdörtgenin bir köşesine şu şekilde kareler yapabilirsiniz. Daha sonra tekrar bakın şu şekilde üçgenler koyabilirsiniz. İçlerini farklı renklerle boyayabilirsiniz. Veya buna benzer şekiller yapabilirsiniz. Resmi yaparken hangi geometrik şekilleri çizmek için hangi matematiksel araçları kullandınız diye diyor. Yani öncelikle sevgili öğrencilerim, düz çizgileri çizmek için cetvel kullanacağız. Daha sonra yuvarlak ve daireleri kullanmak için ne yapacağız? Pergel kullanacağız. Daha sonra dikmeleri kullanmak için, yani şu dik çizgileri şu şekilde kullanmak için, üçgenleri çizmek için cetvelin daha kolay olan hali ne vardı? Gönyemiz vardı. Ne yapacağız? Bunları kullanacağız sevgili öğrenciler. 33'e geldiğimizde nehrin iki yakasını birbirine bağlamak için doğru modeli şeklinde yol ve köprü yapılmak isteniyor. A noktasından nehrin karşı kıyısına kaç farklı köprü yapılabilir diye söylüyor. Bakın köprünün karşı kısmı burası sevgili öğrencilerim, boydan boya. Bunu bize bakın şu şekilde buraya, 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 buraya sonsuza kadar bakın ne yapabiliriz? Yüzlerce, binlerce sevgili öğrencilerim ne yapabiliriz? Doğrular çizebiliriz. Öncelikle bunu söyleyelim. Arkadaşlarınızı çizdiği köprüleri inceleyin diye söylüyor. Yani bakın karşıda belirli bir nokta olmadığı için buradan buraya sonsuza kadar çiziyoruz. O zaman şöyle diyelim. Bir noktadan sevgili öğrencilerim, evet, sonsuz doğru geçer diye ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. B ve C noktasından nehre kadar en kısa yol nasıl yapılır? Bakın buradan nehir çizgisi sevgili öğrencilerim. Bakın şurası şöyle çiziyorum. Buraya en kısa çizgi neydi? Bakın burada önemli olan dik olması veyahut da dikme adıyla zaten bunu işlemiştik. Şuradan bakın şöyle bir dik çizmeniz veya şuradan hiç şaşmadan bakın şu şekilde dik bir çizgi çizmeniz isteniyor sevgili öğrencilerim. Çizdiğiniz yolların uzunluklarını karşılaştırınız. En kısa yol nasıl çizilir? Çizerek gösterin. Şimdi bakın buradan dik çizdim. Şuradan bakın şöyle çizsem ne kadar uzun oluyor. Veya şu şekilde çizsem uzun oluyor. Veya bakın şuradan şöyle ne kadar uzun. Şöyle yan çizsem ne kadar uzun. En kısa olanı nedir? Dik olanıdır sevgili öğrenciler. O zaman şöyle diyelim. Evet. Ya da şöyle diyelim. İki nokta değil. Evet. Evet. Bir noktadan evet karşıya diyelim veyahut da evet en kısa yol nedir sevgili öğrencilerim? Dik olandır diye söyleyebilirsiniz.
Başka sevgili öğrencilerim burada bir şey yok. Evet. C'de köprü ve görseldeki D ve E noktasını birleştirecek şekilde yapılmak istenseydi kaç farklı köprü çizimi? Bakın bu noktadan bu noktaya sevgili öğrencilerim iki nokta arasına sevgili öğrencilerim ne yapabilir? Tek bir doğru çizebilirsiniz. Tek bir doğru çizebilirsiniz. Çünkü başlangıcı ve sonucu belli. Sağa sola gittiğinizde bu noktadan geçmez sevgili öğrencilerim. Şimdi bakın bir noktadan sonsuz doğru geçer. Yukarıda gördük. İki noktadan sadece bir doğru geçer. Bu bakın tam da bizim konumuzu anlatıyor. Bir doğruya dışındaki bir noktadan yalnız bir dikme çizilebilir. Bir noktaya bakın dışında buradan ne yapılabilir? Tek bir tane dikme çizebilir. Buradan bakın şu şekilde şu şekilde dik olmaz. Sadece bu bir tanesi dikme çizilebilir. Bir doğruya dışındaki farklı noktalardan eşit ve farklı uzunluklarda dikme çizilebilir. Mesela şuraya buradan bir dikme çizebilirsiniz. Farklı bir noktadan bakın veya şuradan bakın şöyle bir dikme daha çizebilirsiniz. Şuradan bir dikme daha çizebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Burada da bunu kastetmiş oluyor. Evet. Çemberle eşit uzunlukta doğru parçalar oluşturma diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi bakın burada şunu anlatıyor. Burada sevgili öğrencilerim ne yapmış? Çember çizmiş ve çemberin ortası. Tekrar buna bir çember daha çizmiş mesela. Şöyle ben de size çember çizmeye çalışayım. Şöyle bunu tutup aldığımda sevgili öğrencilerim. Bakın. Bunu biraz kısaltayım. Şöyle bir çember çizmiş. Sonra bakın bunu tekrar aynı çember çizmiyor. Şimdi size tekrar göstereceğim. Şöyle. Evet. Tekrar bir çember daha çiziyorum. Evet. Bu şekilde çemberler çizmiş. Sevgili öğrencilerim bakın her çemberin ne yapmış? Bakın merkezini bakın kırmızıyla işaretliyorum sevgili öğrencilerim. Gördüğünüz gibi. Bakın çemberin başlangıç yayları arasındaki burası merkez, şu aralar nedir? Birbirlerine eşittir. İşte bize şu aralardaki şu eşitlikler bakın şu çemberin ortasından bakarsanız şurası da aynı şey için geçerli. Farklı renkle yapayım. Bakın evet, şurayla şurası yarıçap. Bakın şu çemberin ortasını düşünün. Şu bölgeyle şu bölge yarıçap. Daha sonra bakın çemberleri ortadan kaldırdım diyor. Bize anlatılan şu. Çemberlere bakın şimdi ne yapıyorum? Ortadan kaldırıyorum sevgili öğrencilerim. Kaldırınca bu noktalar birbirine, şu noktalar birbirlerine eşit diye söylüyor. İşte bunlara bizler ne diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim? Yarı çap diye söylüyoruz. Çemberlerin birbirlerine eşit olması neymiş sevgili öğrencilerim? Yarı çaptır diyorsunuz bu noktalar arasına. Evet, yarı çaplar evet eşit uzunluktadır diye ne yaparsınız? Söylersiniz. Yapılışında anlamışsınız. Evet. Aynı çizimi A noktasını merkez alarak şimdi bizden yapmamızı istiyor. Çok fazla uzatmayalım sevgili öğrencilerim. Şöyle A noktasını ne yapmamızı istiyor? Merkez alarak beraber yapalım.
Şöyle A noktası merkez olsun sevgili öğrencilerim. Bunu çizdik. Bakın aynı şeyleri şöyle bakın yine merkeze oturtuyorum. Gördüğünüz gibi. Her birini bir sonrakinin merkezine oturtarak AB ışının üzerinde ne yapıyorum? Çemberler çiziyorum sevgili öğrencilerim. Gördüğünüz gibi devam ettiriyorum. Bakın. Evet. Bunu sonsuza kadar ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz. Bakın bunun merkezine burası sevgili öğrencilerim. Şurası mesela ne olsun? Diyelim ki T noktası olsun. Bakın diğerinin bakın şu alan. Evet. Bakın şu birleştikleri nokta. Şu noktalar bakın sevgili öğrencilerim. Şuraya da mesela diyelim ki P diyelim. Şuraya R diyelim. Şuraya S diyelim. Diyelim ki şuraya T diyelim. Bunlar önemli değil. Burada mühim olan şu çembere odaklandığınızda AT arası sevgili öğrencilerim. Bakın şurası için de geçerli. Farklı renkli yapıyorum. Buradan bakın bu şu çemberin tam yarıçapı. Şurasıyla bakın şu mavi bölgeyle şu bölge ikisi birbirinin bakın çemberin tam ortası. Şuraya uzaklık, şuraya uzaklık. Aynı noktada bakın şuraya uzaklık, şuraya uzaklık. Bunların hepsi birbirine eşit olmuş oluyor. Şu üçüncü bakın şunu işaretliyorum. Kırmızıyla bakın şu çembere işaretlediğim çembere bakın. Bu şu noktadan bakın TP ile PR arası. Buradan şuraya çizin. Nereye çizerseniz çizin. Şuraya gelin mesela R'den bakın PR ile RS bakın şu bölge ile şu bölge mesela birbirine eşit. Daha sonra SR ile ST birbirine eşit. Çünkü bakın merkez aldıktan sonra diğerini de onun merkezine dayayıp aynı çemberi çizdiğimiz için yarıçaplar birbirine eşit olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Burada yorum olarak ne yapacağız? Evet. Eşit uzunluklar yarıçaptır. Evet. Yarıçaplar evet birbirine ne yapabilirsiniz? Eşittir diye söyleyebilirsiniz. Veya bunu kendi cümlelerimize yazabilirsiniz. Evet, Zeynep pergel kullanarak ABC açısının kollarını kesen bir çember oluşturmuş diye söylüyor. Evet, ardından çember açısının kollarını kestiği noktaları K ve L olarak isimlendirmiş ve açının kolları üzerinde eşit uzunlukta BK, BL oluştuğunu fark etmiştir diye söylüyor. Yani şöyle biraz daha düzeltirsem. Evet. Şöyle sevgili öğrencim bakın ne oldu? Bir tane çember çizmiş olduk. Burada şunu söylüyor. Çemberin merkezi burası olduğu için şurası BK ile BL nedir? Birbirine eşittir. Bakın çünkü burası merkez. Buradan şuraya çizseniz, şuraya mesela T deseniz BT de sevgili öğrencilerim uzunluğu da neye eşit olacak? BK'ya eşit olmuş. Yani önemli olan burada çemberin merkezi BK yarıçap, BL yarıçap. Nereye hangi köşeye çizerseniz çizin veya şuraya veya şuraya hepsi yarıçap olacağı için birbirine eşittir sevgili öğrenciler. Mesela burada da aynı şekilde bir çember çizelim mesela şöyle.
Biraz büyütelim. Çemberimiz bu sefer büyük olsun sevgili öğrencilerim. Şöyle kocaman bir çember çiziyorum siz için. Ama ne yapıyorum? Burada merkeze E noktasını alıyorum. Şimdi baktığımızda E merkez noktamız. Şuraya diyelim ki S olsun. Şurası diyelim ki T olsun. Burada bakın ES ile şu bölge ile pardon yarıçap ile şurası birbirine eşit. Nedir o zaman? Bakın ES'nin sevgili öğrencilerim şöyle veya bunu doğru parçası yapabilirsiniz. Bu neye eşittir mesela sevgili öğrencilerim? ET'ye. ET'ye uzunluklar eşittir veya uzunluk olarak şöyle yapabiliyoruz. İki çizgi eşittir. ET uzunluğu birbirine, hatta şunu değil daha fazla şu kullanılıyor. Eşittir diye söyleyebilirsiniz. Çünkü bunların ikisi yarıçaptır sevgili öğrencilerim. Mesela bunu geniş alın. E'den D'ye mesela şöyle geniş büyük bir çember çizin. Diyelim ki öğretmeniniz öyle istedi. Şu çemberin mesela bitiş noktası olsun. E'yi ortaya alıp genişçe bir şey çizin. ED ile EF'de ne olacak o noktada? Eşit olmuş olacak. Çünkü yarıçap olmuş olacak. Yarıçap nedir? Merkezden şu yuvarlağa yay diyoruz. Yayın hangi noktasına gelirsiniz gelin bütün noktalar birbirine eşittir. Çünkü bunun adı yarı çaptır sevgili öğrenciler. Devam. Gönye ile aşağıdaki D noktasına 3 santim uzaklıkta olan birden fazla nokta belirleyiniz. Gönye ile aşağıdaki D noktasına 3 santim uzaklıkta olan birden fazla. D, 1, şöyle bakın bir sürü ne yapıyorum? Eşit uzunlukta olan bir sürü ne yapıyorum sevgili öğrencilerim? Nokta belirliyorum. Doğruya göre aynı taraftaki noktaları ölçüsüz cetvelle çizin demiş. Bakın mesela bir cetvel koydum. Şöyle üzerine ne yapıyorum bunu? Çizdim sevgili öğrencilerim. Oluşan geometrik şeklinin özelliklerini tartışınız diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Yani bize şunu söylüyor. Bakın buradaki bütün noktaların şuraya olan uzaklıkları diyelim kaç santim demişti? 3 santim demişti. Şuradaki noktanın şuraya uzaklığı bakın burası da 3 santimdir. Şuradan bir nokta alıyorum buraya. Burası da nedir? 3 santimdir. O zaman tüm noktalar, çünkü ne yaptım? Eşit uzaklıkta olduğu için birden fazla nokta. Ne yaptım bakın? Çizdim. Evet. Tüm noktalar ne diye söyleyebiliriz? Evet. D doğrusuna evet eşit uzaklıktadır diye ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Zaten daha sonra bunu bakın bütün noktaları birbirine eşit olduğu için sevgili öğrencilerim daha sonra şunu söyleyeceğiz. Bu çizdiğimiz noktalara bir isim vereceğiz. Diyelim ki K doğrusu olsun. Sonsuza kadar gittiği için K doğrusu D doğrusuna paraleldir diye ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Öğretmenimizin bizden duymak istediği asıl cümle de budur sevgili öğrenciler. Bakın burada altta zaten göstermiş. Buna paralel doğrular diye söylemiş. Bütün bu noktaların D mesela buna L demiş, buna D demiş. Buradaki bütün noktaların buraya uzaklıkları eşittir. İşte böyle olunca aynı çizgide hiç kesişmeden yan yana devam ettikleri için bunlar birbirlerine paraleldir diye söyleyeceğiz sevgili öğrenciler. Paralelin sembolü yan yana bakın şu şekilde iki çizgi.
D ve L birbirine paralel diye söyleyeceğiz. Okurken de mesela D doğrusu L doğrusuna paraleldir diye söyleyeceğiz. Evet bakın şimdi örnek 1 yapmış sevgili öğrencim. Yanda M doğrusuna eşit uzaklıktaki noktaların bulunduğu K noktası, az önce yaptığımız gibi günlük hayatta M ve K noktaların birbirlerine göre durumlarına benzeyen örnekler veriniz. Mesela neler var sevgili öğrencim bunlar? Tren rayları. Klasiktir. Herkes bu örneği raylar. Daha sonra mesela bakın telefon telleri. Mesela çünkü direklerde bakın şu şekilde birbirlerine paralel giden. Sonra otoyollardaki çizgiler. Otoyollarda diyorum. Yolda bakın şu şekilde nedir? Birbirine paralel çizgiler vardır sevgili öğrencilerim. Ondan sonra elektrik direkleri. Bakın bunlar hep nedir? Bu şekilde dik. O da bu şekilde dik. Nedir? Binlerce direk birbirlerine hiç kesişmeden eşit uzaklıkta devam eder sevgili öğrenciler. Evet, yanda kitap görselinin sayfa kenarları üzerine çizili doğrular, paralelleri. Evet, paraleller şu demek sevgili öğrencilerim. Bakın şurada K var, şurada L var. Şunu yapabilirsiniz. Bakın K paraleldir L doğrusuna diye söyleyebilirsiniz. O zaman şöyle K doğrusu, evet, L doğrusuna nedir? Paraleldir. Bakın hemen yukarıda örneğe tekrar bakıyorum. Nerede demişti? Şurada demişti. Bakın D paralel L göstermişti. Daha da sonra D doğrusu L doğrusuna paraleldir diye söylemişti sevgili öğrenciler. Başka hemen devam edelim. Şunları mesela L ile M'yi aynı şey yazabilirsiniz. L paralel M yazarsınız. Bakın şu ikisi birbirine. Yine L doğrusu, evet, M doğrusuna nedir? Paraleldir diye söyleyebilirsiniz. Veya bakın şunlar DA şöyle de yapabilirsiniz. Bakın DA paralel. Şunu bakın görüyorsunuz. Burada ne var? EB var mesela. DA paralel EB uzunluğuna diye söyleyebilirsiniz. O zaman şöyle olur. DA doğrusu paraleldir. Hızlı yazıyorum, kusura bakmayın. EB doğrusuna. Böyle yazabilirsiniz. Bakın bunları çoğaltabilirsiniz. Aynı şekilde EB şöyle bakın uzunluğu var. Bu paraleldir. FC'ye bakın. Bunu yazabilirsiniz. Yerimiz kalmadı. Ve üstten bir tane örnek yapalım. Bak kırmızıyla çiziyorum. Şu DF değil mi? Bakın şu uzunluk. Şöyle mesela DF nedir? Paraleldir. Şuradan mesela AC doğrusunu diyebilirsiniz. O zaman da DF doğrusu, evet, paraleldir Paraleldir AC doğrusuna şeklinde bunları ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz. Evet. Aşağıda nokta bakın doğru parçası çember ve dikme kullanılarak Eren ve Çiğdem yazılmış. Siz de buna benzer şeyler yapın. Nokta, doğru parçası, çember ve dikme. Mesela ne yapabilirsiniz? Şöyle göstereyim. Mesela şu mesela sesi şöyle bakın yaptığınızda mesela kolayın O'sunu yapıyorum şimdi. Yuvarlak. Adınız ne bilemiyorum. Şöyle bakın bunların hepsi örnek veriyorum. Şöyle yaptım mesela. Kalemle bakın şurada şunlar nedir? Noktaları bakın şöyle gösterebilirsiniz. Şunlar noktalar. Ne istemiş bizden bakın öncelikle nokta, doğru parçası, çember ve dikme. Çember örnek mesela şunu çembere örnek göstersin. O isminiz varsa O'yu çember gösterin. Şu harflerin zaten bütün başlangıçları şunlar nedir sevgili öğrencilerim? Noktalarını gösterirsiniz. İki nokta arası mesela şunlar da doğru parçasıdır. Bunları gösterirsiniz. Daha sonra dikme istemiş mesela. Bakın şu L'nin olduğu şu bölge nedir mesela? Bakın dikmedir. L isminizde L varsa bunları ne diye söylersiniz? Dikme diye söylersiniz. Başka ne istemiş? Çemberi gösterdi. Doğru parçası nokta. Bakın bunları gösterdik. İsminizde hangi harf varsa. A mesela çok fazla isminizde vardır. Mesela A'nın şunlarını nokta diye ne yaparsınız? Söylersiniz. Şu iki nokta arasını mesela şu noktalarını ne diye söylersiniz? Doğru parçası diye bunları söylersiniz. Bakın bütün harfler için iki nokta arası doğru parçası. Bunları söylersiniz. Mümkün olduğu kadar isminizde O varsa veya yuvarlak kullanacaksanız bunu da çember diye söyleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, performans görevini sizler yapacaksınız. Kolay bir performans ödevi zaten. Açıları ölçmeyi de sevgili öğrencilerim bir sonraki dersimize inşallah geçelim. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.